Vay Sülo! Ah, ah, Sülo! Vay Sülo vay! Ay evimin erkeği vay, ben başımı nerelere vuramam, vay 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 Sülo!
Yavaş vur ulan karı, ciğerimi deleceğim.
Sülo!
Sakın çaktırma, ağıt yakmaya devam et.
Oh, Sülo! Vay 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 Sülo!
Bak benim koç yiğit. Aslan Sülom, nasıl kıydım sana? Senin yerine keşke ben ölseydim. Sülo.
Ula acep esahtan ölmeyeyim, yazıktır bana ha.
Sülo.
Ağlama Memo, ağlama. Beni de ağlatırsın.
<laughs> Bak Sülo, kara topraklarda yatacaksın artık. Buna hangi can dayanır? Seni vuran ellerim kırılaydı. <laughs>
Memo hocam beni bu kadar sevdiğini valla bilmezdim. Kıyak herif misin? Ağlama Memo, kurban olayım. Ula çabuk ol, şişip geldi.
Dişini sık Sülo, şimdik götüreyik. Oo, onu ben taşıyacağım. Bana yükleyin. Rahmetlinin tabutunu ben taşıyacağım. Allah'ını seven kendi değişmesin. Yüreğim yani. Onu ben taşımak isteyeyim mezara kadar. Bunu bana çok görmeyin kardeşler. Ey Sülo, nasıl gömecek seni şimdi kara toprağa?
Ula Memo, nasıl gömeceğini sakın unutma. Hortumu ağzıma vermezsen poku yerim.
Yok ula bilirim. Kes sesini kavat, duyacaklar. Vah Sülo vah vah.
Kurban olam unutma. Hortum tarafı başa gelecek.
Aman dikkat et kardeş, başı bu tarafa gelecek.
Olur mu? Yanlış iş yapıyorsun. Başı kıbleye doğru gelecek.
Ne kıblesi? Canım kalkıp namaz mı kılacak? Sen başını bu tarafa ver.
Çarpılırız oğlum. Başı kıbleye gelecek. Çevirin.
Yo, hortuma gelecek, sen çevir.
Olmaz kıble.
Hortum.
Lan delirdin mi sen? Hortum da ne oluyor? Çevirin tabutu.
Ula Sülo, kusura bakma gittin kardeş. Kıbleyi hesap etmedik.
Ula Memo! Ulan Memo boğulacağım. Kur, kurtar beni.
Ula kardeşler, biz tabutu gene ters çevirek he? Yoksa merif şimdi koku yiyecek.
Ulan Memo dellendin mi? Bunun usulü böyledir. Devam edin.
Memo, hortum, hortum, hortum ağzıma değil kıçıma giriyor. Ters gönderir, puşt.
Ula hortluyum mu ne?
Yerini beğenmedi. Toprak kabul etmiyor. Herif diriliyor. Yo, bence geberiyor. Lan Sülo nasılsın? Maşallah maşallah.
Siktir lan.
E?
Ulan ben az daha geberirdim.
Niye? Hadi şimdi kimse görmeden hemen siktir ol git. Tamam mı?
İyi de yol parası.
Ne olmuş yol parasına?
Bilirsin mahpustan yeni çıkmışım. Cebimde kuruş yoktur.
Ula Sülo, seni vursam daha karlı olurdum ya. Neyse. Vay pezevenk. Al kardeşim.
Sağ ol.
Artık sen yoluna, ben yoluma. Gel bakayım. Hadi artık yolun açık olsun. Bak bir daha buralarda seni görmeyeyim, esahtan vururum ha.
Yahu sen meraklanma. Beni öldü bil öldü.
Paçayı ucuz kurtardı it oğlu it. Olan bizim beş yüz kağıdı oldu.